Ben küçükken yirmi üç Nisanlarda çeşitli ülkelerden çocuk grupları kendi ülkelerine ait dansları Türkiye'ye gelerek sergiliyorlardı. yirmi üç Nisan'da bunu bir çocuk olarak televizyonda seyretmek çok büyük bir keyifti benim için. Artık böyle etkinlikler yok. yirmi üç Nisan'da televizyonda çocukların dans ettiği bayram programları yok. Biz ilkokuldayken dünyada Çocuk Bayramı'nın ilan edildiği ve kutlandığı tek yerin Türkiye olduğu bize büyük bir gururla anlatılırdı. Büyüyünce çocukların bayramının olmasının onlara gösterilen sevgi ve korumacılıkla alakadar olmadığını görüyorsunuz. Özellikle kız çocuklarına. Çocukları kutlamak bayramlarda gösteriler ve danslar hazırlayarak değil, onları severek, sayarak, koruyarak, özenle yetiştirerek olmalı. Dolayısıyla çocuk bayramının dünyada sadece Türkiye'de olması ve kutlanması, o ülkede çocuklar öldürüldüğü zaman gurur, gurur duyulacak tüm anlamını yitiriyor. Varsın bayramlar olmasın ama çocuklar, özellikle kız çocukları hayatlarını yaşasın. Bazılarımız diğerlerine göre çok daha şanslı da olsak, yetiştirildiğimiz kültür, çevremiz yoluyla bize öğretilen değerler bizi bugünlere getiriyor. Birkaç sene önce ODTÜ'de katıldığım bir seminerde verilen örnek, benim ne kadar şanslı bir çocuk olduğumu fark etmemi sağlamıştı. Küçük yaşında zorla evlendirilen bir kız çocuğu intihar ediyor. Bu hikayeyi du- duyduğumda lisedeydim. Kız çocuğunun küçük yaşına çok yakın, zorla evlendirilmeye çok uzak. Hiçbir çocuk ona yapılan mua- muamele ve zorla dayandırılan hayatlar yüzünden intihar etmeyi hak etmiyor. Özellikle zorla evlendirilen, şiddet gören, her anlamda kötü davranılan kız çocukları. Her bir çocuğun mutlulukla hayatını yaşadığı, yirmi üç Nisanları sevinçle kutladığı bir ülke dileğiyle. Nazım Hikmet'in Kız Çocuğu adlı şiiriyle bu yazımı bitiriyorum. Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Her çocuğun yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Özellikle kız çocuklarının.